Evet, Ali abiyi tebrik ediyorum. Maşallah. Bu üçüncü. Birinci Raif abi aldı sıra. <laughs> Sarı kanat değil mi o? Sarı kanat, evet. Güzel.
İsmail abi yeniyor.
Yeniyor değil mi? <laughs>
Ama
Raif abi onu açsana bakayım.
buyur abi.
Abi siftahı sen yaptıysan bugün o seninki iyi. Güzel, iyi bir balık.
Evet. Lüfere yaklaşmış sanki.
Lüfere yaklaşmış. Lüfere yaklaş. Kim? Muammer de aldı mı? <laughs>
Ben gidiyorum.
Abi alıyorlar. Ortalığı birbirine yıktım. Bir balık aldım var ya.
Yok şey, çarptım geçerken.
Göster bakalım.
Maşallah güzel.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Tam sarı.
Tam sarı. <laughs> Tebrik ediyorum ha.
Orijinal sarı yani.
<laughs> Muammer sen atmıyor musun?
Abi.
Ha tamam. Atın abi atın. Şaban'ım da atıyor. Sırayla atıyorlar.
Ben şimdi sigarayı saklayayım da videoyu babam da izliyor.
Baban da izliyor. <laughs> Muammer ortalığı yıktı. Bir balık aldı. Milletin tezgahını hepsini yıktı.
Neyse kardeşim bu tezgahını geri yerine attı.
Yerine düzelttin tezgahı. İyi.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Sesi duyuyorum, duyuyorum. Siftahı yaptın hadi maşallah. Lüfer mi aldın? Şaban'ım lüfer mi o yoksa sarı kanat mı?
O abi sarı kanat olacakmış biraz daha büyüse.
Biraz daha büyüse sarı kanat olacak. Lüferle alakası yok yani.
Aynen abi.
Çok uzaktan biniyor. Bu ikinci oldu maşallah. Bu biraz daha iyi değil mi?
Evet abi.
Evet.
Bu sarı işte.
Sarı işte bu.
Evet.
Seni tebrik ediyorum. Şaban'ım.
Herkesin bayramı mübarek olsun abi.
<laughs> Amin senin de. Çek çek. Hadi alalım. Bir böyle canlı canlı balık çekeni görelim. Geldi mi çok gibi? He? Ben ilerideyim. Raif abi. Çekmedi ki abi.
Ben yeni
Boş geldi. Sağlık olsun, sağlık olsun. <laughs> Sağlık olsun. Muharrem abimiz kaçıncı oldu bu?
İkinci İsmail abi.
İkinci. Benim daha siftah ama benimki seninkini döver.
Bak şimdi ne yapalım? Kavgada idare eder.
Tamam. <laughs>
Ama Olta hakkını veriyor.
Yok yok maşallah. He?
Olta hakkını veriyor.
Veriyor veriyor değil mi? Evet. Olta hakkını veriyor.
Şahane.
Benim olta da. Niye benim olta kötü mü abi?
Abi kötü değil.
Aha baksana benim balığa maşallah.
Güzel abi.
Abi en azından bir tane siftahımızı yapmış olduk da.
Evet, Allah şükür ikinciyi aldık.
Evet. İkinciyi aldık. <laughs> Muammer abi su koydun mu sen şeye?
Tabii tabii kovada su var.
Var değil mi? Bende yok. Ben de şimdi şey yapayım. Bu da bizim şansımıza neyse. Senaryo gibi. <laughs> Heveslendik var dedik. Balığı kaçırdık herhalde. Boşaldı herhalde. Dur bakalım. Görünüyor mu? Evet evet var var. Oo. İyi ses yapıyor. <laughs> Can.
İsmail abi. Geliyor mu yumurta?
Tabii ki canım. Boş geçmiyor. <laughs>
Geliyor mu?
Yeniyor yeniyor. Artık öğrendim yani. Balık yakalama. Sen lüfer yakalamışsın kardeşim. Bu ne ya? Maşallah maşallah. Tabii ki. Baksana boyutuna kardeş. Maşallah. Oo, iyi de ses yapıyor ha Zafer'im. <laughs> Tebrik ediyorum. <laughs> Hadi rastgele. Hadi Muammer seni bekliyorum. Hadi yavrum.
Ne yiğitler doğurmuş.
Sistem şey görünmüyor ha, köprü görünmüyor. Havaya baksana köprü yok. Köprü bir anda yok oldu.
Daha yeni geldi abi. Yeni geldi. Bu arkadaşa biraz taklit verir misin İsmail abi?
Bu arkadaşa ne kadar takdir desem az çünkü kısmeti yok, tutamıyor.
Boş mu?
Ne yapar? Tuttuğu günlere saysın. Tuttuğu günlere saysın. Ne yapayım?
Ya çocuk o ya.
Var mı Muammer?
Şu anda yok.
Var gibi geliyor. Sesi çıkmadığına göre.
Beceriksiz yok.
Yok diyor he. Ha, sağlık olsun.
Ben de istemiyorum.
Zafer biraz Muammer'e ders ver.
Allah Allah, rezil ettiler bizi ya.
<laughs>
Gel, gel ya. Gel peşimden takıl üstüme at.
Atar, atar sağa solu. <laughs> Ders vereyim derken ders alacak. Ay yavrum yavrum. Davut el sallıyor.
Ben de çek.
Çekiyorum seni.
Yakışıklıyım ben.
Hem de nasıl yaklaştırdım. Evet. Bu kaçıncı oldu? 2. <laughs> Olsun. Güzel ama. Güzel. <laughs>
Rastgele abi.
Hadi. Tebrik ediyorum. Başarılar. Ala bu sefer neyi yakaladın? Lüferi yakaladın. Ay maşallah. Oho. Getir bakayım. Yaklaştır, yaklaştır. Ay maşallah.
Yok be, fazla olmadı.
Al abi.
3.
Çok da güzel. Lüfer, lüfer.
Lüfer, lüfer.
Evet. Tebrik ediyorum. Bu üçüncü oldu ama hep böyle olsun.
İnşallah.
<laughs> Yeniyor, yeniyor. <laughs> Gördün mü? Aç bakayım Muharrem.
Ya ben 4 tane var, bir şey yok ya.
4 tane. Evet maşallah güzel.
Güzel boyları iyi.
Rastgele. Tabii canım. Tabii.
Şimdi çay molası verdim.
Ama güzel balık. Şu an en kralını Ali abi yakaladı.
İsmail abi bir şey söyleyebilir miyim? Sen onay verirsen olur. Balık yeniyor mu?
Tabii ki.
O balık yenmiyor.
O balık yenmiyor bana, benim şeyimi atın.
He, o balık yemiyor, bu taraf kovuyor.
Ali abi. O balık yenmiyor. Yeniyor mu o balık?
Ha, yeniyor.
Yeniyor de.
Davut abi, bu balık yeniyor mu?
Buradayım.
Oo adamın
Ama gerçekten maşallah. Fatih bir bak müsaade. Maşallah çok güzel. Evet.
Ama abi ben sana söyleyeyim mi? Az daha uğraşsan gidiyormuş sanki.
Evet evet, tam baksana.
Adamlar nereden aldınız?
Aşiyan'dan.
Aşiyan. <laughs> Maşallah tebrik ediyorum ikinizi de.
Teşekkürler.
Ulan benim balıkları kim almış? <laughs>
Abi
Uğur. Sen de uzaktan aldın değil mi? Açıktan. Güzel güzel, tebrik ediyorum. Çok güzel.
Aynen öyle.
Oğlum Davut, benim balıklar nerede?
Bilmiyorum abi ben.
Ya bırakın işketçiler. Nereye koydunuz?
Ne yapma sen yoksa şey mi? Şaka, birini sen şakası yaptın.
Kim aldı bilmiyorum, balıklar almışlar.
Abi sana bir şaka yaptı.
Bunlar almıştınız değil mi? Şaban'ın işidir yani, başka kimin alacak?
Abi sen dostun düşmanını biliyorsan sorun yok.
Evet, sen de siftahı yaptın.
Evet.
Hayırlı olsun.
İyi bir çinekop.
Zafer bugün şampiyon Zafer. Dörtledin mi beşledin mi sen? Kaçta bakıyorsun.
Zafer usta atacağım.
He?
Usta Yani iyi yere atabiliyor.
Usta usta. Hem de evet evet.
Önemli olan zaten uzağa düşürüp ustaca bunu yüzdürebilmek bu rapalayı.
Uzağa düşürebilmek. Aynen öyle.
İşin sırrı orada.
Zafer bu işte iyi maşallah.
Zafer çok iyi. Var burada çok iyi.
Gençler gidiyor musunuz?
Mesela Mehmet de çok iyi.
El sallayın hadi bakalım. <laughs> Zafer atıyor atıyor maşallah var. Güzel atıyor. Ders alıyoruz canım arada bir. <laughs> Hadi sağ olun. Sağ olun. Millet yavaş yavaş gidiyor Davut.
İsmail abi biz buradayız, bekliyoruz.
Biz buradayız daha.
Mekancıyız.
Evet. Baba.
Bu 5.
Senin balıklar demin afaroz ettiler.
Hiç sorma. İnsan bir şakası yapmışlar benim balıklara.
Kim götürdü biliyor musun? Kim?
Büyük müflüler Mehmet olabilir mi?
Yok yok. Çibanbaşı Süleyman.
Süleyman mı?
Tabii ben bir geldim benimkiler de yok.
Zaten ilk şakayı sana yapmış Süleyman.
Aynen.
He. Ben hiç elimle koymuş gibi gittim kovada buldum yani.
<laughs> Abi rastgele.
Eyvallah.
Bizde ne var biliyor musun? Böyle bir atasözü var. Kuşluk kuşluk yapılmıyor.
Puşta puşluk yapılmıyor değil mi? <laughs> Süleyman nasıl temizliyorsun sen onu?
İsmail abi aldı o karası.
Aldı aldı gördüm.
Adam ballı ya.
Ballı ballı.
Kim o?
Ne abi bu balığın adı ne?
İskorpit.
5 kilo daha fazla gönderdi.
Skorpion. Çorba yapacaksın değil mi bunlar?
Aynen öyle.
Balığı çok aldım.
Hah, istavritlerin de boyutları ufak ama iyi yani idare ediyor.
Ama kenardan vuruyor. Aşağı de kenardan vuruyor.
Al bakalım. Haydi bakalım. Suda şimdi parıltı gelir. Evet. Zafer aldı, şimdi onu çekiyoruz. Geldi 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 geldi. Evet. Balığı kaçırdın abi. Şansına. Oluyor yani, oluyor. Canım arada bir bu kadar olacak. Çekmediklerimize say.
Çekmediklerine say bunları.
Tabii tabii. <laughs> Arada oluyor.
Ali abi yine almışsın. Denizi kuruttun maşallah.
İkinciyi aldık abi.
İkinciyi mi?
Evet.
<laughs> Tebrik ederim.
Bunu uzaktan aldık abi.
Bunu uzaktan aldın değil mi? Ama güzel.
Bir aksiyon verdik.
Yakışır yakışır abime.
Aldık abi. Teşekkür ederim. Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Harika, çok güzel.
<laughs> Hadi güzel. Muammer boş geliyor. Hep lüfer çinekop yakalayacak değiliz değil mi? Bir de eşkina. Güzel balık. 1 kilo var rahat.
Ben sağ ben selamet.
Muammer bunu gördün mü?
Kime? Onu gördüm ya.
Gördün değil mi? 1 kilo var ha. <laughs> Güzel.
Kilo rahat var ya.
Var var.
Eşkina. Baba eşkina.
Eşkina balığı değil mi? Güzel olur da bu.
Çok güzel.
Bir şey oldu.
Aldığımız şeye bak. Yağmurluğa bak arkasına sökülmüş.
O eşkineyi sen yakaladın değil mi?
Evet abi.
Maşallah. Güzelmiş. Güzel bir balık.
Teşekkürler, sağ olasın.
Sen bugün buranın kralı oldun ha, ben sana söyleyeyim.
Eyvallah abi, sağ ol. Allah herkese nasip etsin abi.
<laughs> Bu kaçıncı oldu? 4.
Güzel bir balık ama değil mi?
Güzel güzel.
Yakışıklı bir balık.
Balık senin gibi canım. Mal sahibine benzemese haram.
Allah herkese nasip etsin.
Öyle değil mi?
Doğrudur.
Yani. Bunu akşam güzel güzel izlesin. <laughs> Maşallah maşallah. Şaban'ım, Ali abi fırsat vermiyor bize. Sadece bugün ben buradayım diyor.
Abi verebilirim ya. Ver abi, kova burada benim. Abi dökebilirsin yani.
Emri Muammer Usta.
Aynen.
<laughs> Adını koydum.
Cingen cingen.
Cingen. 2, 4, 6 adet maşallah.
Güzel güzel.
Son videomuz artık.
Kısmetliydik.
Çöplerinizi toplayın arkadaşlar. Hiç kimse
Benden bu kadar. Kaçıyorum ben. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Cimi'yi de göster.
Cimriyi gösterdim canım.
Seçip de balığın en küçüğünü veren adam.
<laughs> Tabii tabii. Dedim balık verdi bana, seçti, en küçüğünü verdi.
Köpek. Köpek seni diyor.
Fatih abi görüşürüz.
Bundan sonra balık tuttuğum zaman çinekop varsa sana
Kendinize iyi bakın.
İsmail abi.
istavrit vereceğim, haberin olsun.
İsmail abi bakar mısın İsmail abi? İsmail abi. Desem ona ki yaklaş. Bana bir balık ver desem ona. Tutar şunu verir değil mi?
Tabii ya adım gibi eminim onu seçer verir.
He? He?
En küçüğü hangisi onu verir.
Aynen. Ama şunu vermez değil mi?
Yok vermez abi.
<laughs>
Ben onu bilirim yani. <laughs> Ben onu biliyorum, onu bilmem mi?
Haftaya da kahvaltımız var burada.
Haftaya inşallah. Haftaya pazar günü kahvaltı Fatih. Unutma.
Fatih'le bizi de çek böyle.
İki kardeşi çekime. <laughs> Maşallah.
Yarış için teste gitmezsek gelirim abi.
Gel gel.
Evet, cimri yükünü aldı gidiyor. El salla, seninle kapatayım hadi.
Kısmetimizi bugün yakaladık, Allah bereket versin.
Bereket versin abi.